Günaydın arkadaşlar. <laughs> Videoyu direkt böyle başladım. Kahvaltı yapacağım. Kendime şöyle sağlıklı bir tabak hazırladım. Zaten hafta içi kahvaltım hep böyle genelde. Sadece üstündeki şeyler değişiyor. Bugün de böyle yumurta yaptım üstüne. Yanına da kahvem var. Afiyetle yiyeceğim ve dün aldığım yeni tabağımı dün makinemde yıkadım ve bugün kullanıyorum. Artık biliyorsunuz makinemde çalışıyor. O yüzden ayrı bir mutluyum ve tabağım, yani tabağımın güzelliği yüzünden onun için de ayrı mutluyum yani. Seviyorum böyle. Şimdi kahvaltımı yapacağım.
2, 3, 4,
Hepsi senin anneciğim. Evet. 3, bu da 4. Gördün mü?
4.
Sana yollamışlar Zeyd Mirza.
Bu da mal.
Çok güzel, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Ya yerim seni. Sayfayı göstereyim size.
Ama boya için bu.
Ya.
Boy.
Bakın mini Lulua.
Ama
Her sene zaten sağ olsun bize böyle bir paket yolluyor Ramazan dönemi.
anne bu kimin? Anne.
O kadar seviniyor ki Zeyd Mirza.
Anne kimin bu?
Instagram'dan siz de bakabilirsiniz yani Viyana'da. Mirza her yere yolluyordur.
Anne ben paketim.
Ay ne kadar güzel. Baksana Zeyd.
Anne bak ben paketim.
Tamam anneciğim. Baksana namazı anlatıyor, abdesti anlatıyor.
Bak.
<gasps> Çok güzel bir kitap.
Bakın kalem için.
Wow Zeyd.
Bak böyle durabiliyor.
Gerçekten o kadar sevindim ki şu an bu kitap çok güzel.
Bu da nasıl?
Bayıldım buna.
Bu da.
Bunlar da çok tatlış. Baksana Zeyd.
Baksana bu daha güzel.
Ya hepsi çok güzel anneciğim. Oh, wow. Bak Kadir dayı buraya gitti. Zeyd haca gitmişti. Hatırladın mı?
Evet. Tadım.
Wow, bunları hep beraber okuyup öğreneceğiz değil mi?
Evet.
Şu şarkıyı acil bir kapatmam gerekiyor. Kızlar, aradan saatler geçti. Yani kaç saat geçti inanın şu an size söyleyemeyeceğim. O kadar çok saat geçti. <laughs> Ve ben pert, yani ben gerçekten pert. Bugün hazırlandım zaten, makyaj falan yaptım. Çünkü içerik çekmem gerekiyordu. Bayağı bir listem uzundu ama hepsini çektim aklımdakilerini. Şu an rahatım ama bayağı böyle yoruldum. Saat şu an 3 oldu bu arada. Ben ta sabah size açtım bu arada. Yani kolay görünüyor <laughs> ama gerçekten çok zamanımı aldı. Her zamanki gibi ama hani çok severek yapıyorum, gerçekten şikayet edemem. Ama her iş gibi hani bunun da tabii zorlukları oluyor. O şekilde videolarımı çektim. Sadece editlemeleri kaldı ve yükleyeceğim işte. Her güne bir tane yüklerim Instagram'a veya TikTok'a işte. Onun dışında ilk olarak şeyi çekmiştim, Gucci çantamı. Onu da size direkt göstermek istiyorum. Hani belki Instagram olmayanlar vardır diye. Hep yazıyorsunuz Rümeysa artık göster diye. Kız yemin ederim var ya, daha bugün çektim videoyu, açılım videosunu. O yüzden burada da size göstermek istiyorum çantamı. Şu an Güzel durmuyor da neyse. Kız kıyafet videosu falan da çektim ya, o yüzden çantamı size gösteriyorum. İlk bir şunu söyleyeyim. İstediğim bir model vardı zaten benim Gucci'den ama direkt birebir aynısı değil ama çok benziyor gerçekten. Sadece biraz formu değişik. Şöyle size göstereyim. Yeni bebeğim. Çok güzel. Böyle çok minnak durduğuna bakmayın. İçerisine bayağı bir şey giriyor yani. Geniş yani içi. Ben zaten böyle çantaları çok seviyorum. Bir de zaten böyle kemeri de var. Hani hem böyle yandan takabilirim hem de şöyle tutabilirim. İki türlü de çok güzel bence. Çok severek aldım. Fiyat soruyorsunuz ama böyle hani ürünlerin fiyatını hani hep vermiyorum. Hani nasıl diyeyim <laughs> size, bazı şeylerin fiyatını vermeye çekiniyorum açıkçası. Hani gidip online'da bakabilirsiniz ama bu indirimdeydi. Şöyle söyleyeyim size, bir 500 euro indirimde aldım ben bunu. Hani yine tabii büyük bir meblağ ödedim ama o kadar şey değil hani. İstediğim çanta da zaten daha maliyetli olacaktı. O yüzden direkt bunu görmüşken outlet'te almak istedim. Bayağı güzel böyle. Bu model çok hoşuma gidiyor ya. Vallahi bu tarz çantaları çok seviyorum. Hatta bu tarzda bende bir tane Guess'ten de var, siyah gold yazılı. O da aynı bu şekilde ve onu da gerçekten çok sık kullanıyorum. Eminim bunu da çok sık kullanacağım. Çünkü bu böyle hem spor hem şık bir çanta. Bence günlük çok güzel kullanılır. Bu kemer detayı yüzünden hani günlük de olabilir. Dediğim gibi şık da. Ama bayağı güzel yani. Ben beğendim. Size de burada göstermek istedim. Yeni çantamı, yeni bebeğimi. Bu şekildeydi. Şimdi biraz özet geçeyim. İşte kombin videosu falan çektim. Alışveriş videosu, çanta açılım videosu. Sonra böyle konuşmalı bir kombin çektim. Umarım güzel çekmişimdir yani. Çünkü o kadar çok ve karışık videolar çektim ki bir de bunun editlemesi var. Bakalım, Instagram'dan göz atabilirsiniz akif.rümeysa. Şimdi son olarak <laughs> H&M alışveriş videosu çektim ben. Ama bu videoyu TikTok'a çektim. Tam 3 dakikalık bir video. O yüzden burada aldıklarımı tekrar, yani video çektiklerimi tekrar burada göstermek istemiyorum. Birkaç bir şey aldım böyle indirimden. Ama böyle bayağı güzel şeyler aldım ve çok güzel uygun fiyata aldım. Şunu göstereyim mesela. Bu hırkayı ben indirime girdiği an linklemiştim ve şu an maalesef satışta yok. Çok kalın, çok güzel bir kalitesi var. H&M'den aldım ve sadece 13 euroydu. Gerçekten çok güzel. Yani bayağı güzel şeyler aldım. Sonra Zeyde şapka falan aldım. Şimdi detaylı göstermeyeceğim. Belki shorts alanına yüklerim size. Oradan izlersiniz.
Bir de şöyle gri bir hırkam var. Şöyle gold detaylı. Yani hepsini denedim. Çok güzel oldular. Sadece burada 2-3 ürün var. Onları iade edeceğim. Diğer tüm şeyleri beğendim. Burada mesela bir şey almıştım. Elbise almıştım. Elbisenin kendisi çok güzel. Fiyatı da çok uygundu ama boyu mesela şuraya kadar geliyordu ve ben hani hoşlanmıyorum. Böyle daha böyle maxi daha hoşuma gidiyor hani bu tarz elbiselerde. O yüzden iade edeceğim. Sonra bir şapkam var, bir tane de pantolon var. Pantolon aslında oldu şöyle rugan. Ama yani pek böyle beğenemedim yani açıkçası ben de duruşunu. Ama başkası giyerse çok beğeniyorum ama kendime yakıştıramadım yani, bilmiyorum. O yüzden onları geri vereceğim. Diğer şeyler güzel, böyle basic şeyler de aldım. Tişört, elbise falan. Bunlar şimdi ilkbaharda çok güzel kombinler yaparım bunlarla, böyle tam vücuda oturan upuzun elbiseler. Bayağı güzel. Gömlekle giyilir, blazerla giyilir. Hani çok seçenek var. Bir de şu kumaştan şöyle bir renk aldım. Böyle yani kısa bir göstermiş oldum ama dediğim gibi shorts alanına eğer video gelsin istiyorsanız H&M'in yorumlara yazın. Şimdilik kapatıyorum. Ben bir buraları toparlayayım. Bu arada Zeyd Mirza'yı bugün babası aldı işten sonra direkt. Onlar şu an berberde. Zeyd Mirza saçlarını kestiriyor. Ben de bunları kaldırayım. Sonra direkt iade yapmaya gideceğim ve bir paketim gelmişti şeyden, çalıştığım bir firmadan. Onu gidip almam gerekiyor. O şekilde. Şimdi kapatıyorum. Birazdan tekrar açarım zaten.
Yürü bakalım.
Anne bak.
Güzel yapmadım o.
Annem.
Güzelleştirmedik.
Niye yapmadınız?
Yürü bakalım. Yürü.
Wow, saatler olsun anneciğim.
Bak.
Baba şeker mi aldı sana?
Ne yapıyor?
Bunun içinde şey var.
Ne iyi etmiş, ne iyi etmiş kocam.
Vallahi.
Simit mi aldın? <laughs> Telefonum çalınıyor.
Şey tabi paket gelmiş ya sana.
Canlar, ani bir geçiş oldu. Ben dışarıdaydım. İadem vardı, onu götürdüm, zaten söylemiştim size. Bir de küçük bir paketim vardı, onu aldım. Bu arada saçlarım uzamış ha. Görüyor musunuz? Hiçbir şey çekemedim. Dışarısı var ya buz gibi. Ben de bu ceketimi giydim. Keşke montumu giyseydim. Biraz acele acele hallettim çünkü Akif'in berber randevusu var. Zeyd Mirza'yı götürdü zaten biliyorsunuz. Şimdi kendisi gidecek. Onun berberi ayrı. Oraya gidecek. O yüzden hemen hızlıca işlerimi halledip eve geldim. O yüzden sizi yanıma yine aldım. Hani kamerayı götürdüm çekim yaparım diye ama zaten bir H&M'e girdim. Bir de paket shop'tan paketimi aldım. Öyle yani. Şimdi yukarı çıkacağım. Ama bildiğiniz dondum yani. Allah'tan şu şalımı takmışım.
Gidelim bakalım oğluşumun yanına. Evet, geldim. Üstüm başımı çıkardım. Saçlarımı toplayacağım ve direkt ev işlerine girişeceğim. Çünkü yani video çekmekten bütün evle ilgilenemedim henüz. O yüzden şimdi yapacağım. Ama önce bir saçımızı toplayalım ve bu arada saçımı bayağıdır böyle kullanmıyorum. Sizce bana düz saç yakışıyor mu? Bir ara kendime yakıştırmıyordum da neyse. Şimdi saçımı toplayacağım ve kahve yapacağım. Yanı sıra da bulaşık makinemi boşaltacağım. Ay, bu cümleyi kurmayı o kadar özlemişim ki bulaşık makinemi boşaltacağım. <laughs> Ne güzel değil mi? Yani kim derdi ki buna sevineceğim, neyse. Şükürler olsun oluyor artık. Saçımızı şöyle toplayalım. Hemen bir tişört giydim üstüme. Ve direkt mutfağa geçiyoruz. Yavaştan da acıkmaya da başlıyorum da. Hayırlısı bakalım. <laughs> Yeni kulaklığımı takmak istiyorum. Evet. Hemen bağlanalım bakalım ses geliyor mu? Evet, tamam. Şimdi canlarım işlere başlıyoruz. Bu biz kadınların çektiği nedir? Şimdi şikayet etmiyorum canım makinem. <laughs> Makinemi boşaltacağım. Bir de şurada birkaç bulaşığım var. Onları yerleştiririz de önce bir su kaynatacağım ya. Kahve içmem gerekiyor canım. Şöyle biraz su kaynatacağım hemen. Şimdi normalde ben hep süt tozu kullanıyorum ya canlar. Ama süt tozu gerçekten sağlıksız. Hani bunun bilincindeyim. O yüzden bırakmaya çalışacağım. Yani bilmiyorum. En azından hani yok tamamen bırakamam belki de. En azından hani her gün kullanmayayım süt tozunu. Şey kullanayım. Süt. Normal bildiğiniz süt. Sabah da öyle yapmıştım. Göstereyim şimdi nasıl yaptığımı durun. Bu arada bu da sabahki kupam da bakın bitirememiştim. O yüzden şimdi ikinciyi yapacağım. Direkt şu kupamı alayım. Şimdi bu büyük kupama 2 tatlı kaşık kahve alıyorum şöyle. Hani böyle de güzel oluyor ama tabii süt tozundaki tozu tabii ki de süt tozundaki tadı tabii ki de alamıyorum ama kötü değil yani, güzel. Bekleyin. Sonra şöyle sütle birazcık şöyle karıştırıyorum. Sütüm şu an soğuk. Şöyle karıştırıyorum. Ve bunu mikrodalgaya atıyorum, ısıtıyorum, sonra üstüne sıcak su ekliyorum. Birkaçtır böyle yapıp içtim, hani kötü değil, güzel. Sadece alışmam gerekiyor bence. Çünkü süt tozuna alışmışım böyle. O yüzden bir süre böyle içeceğim yani.
Fazla ısıtmaya gerek yok, zaten suyum sıcak. Şöyle biraz ısıtsın yeter. Suyum da kaynıyor. Akif de çıktı şu an, berbere gitti. Zeyd de içeride biraz televizyon izliyor kızlar. Vallahi bir işlerimi halledeyim de sonra onunla ilgileneceğim. Yemek falan yaparım da ne yapacağım bilmiyorum. Evet, şöyle suyumu ekliyorum. Evet, bir süre böyle yapıp içeceğim. Bakalım, belki de gerçekten o kadar alışacağım ki artık süt tozunu belki hiç aramayacağım bile. Böyle de çok güzel. Oh mis. Şimdi ben hemen bulaşık makinesini boşaltmaya geçiyorum. Canlar, bulaşıkları hallettim. Fırınımı ilaçlamıştım. Onu da sildim. Şöyle tepsimi de yıkadım, bir de telimi. Şimdi Zeyd Mirza'yı banyo ettireceğim. Çünkü berberden geldi ya. Bir duş alsın. Değil mi oğluşum? <laughs> Ne çalıyor Zeyd? Ne çalıyor? Ne açtı anne sana? <laughs> Şımardı. Aha, ne çalıyor? <laughs> Hadi gel duşa. Hadi gel duşa.